Bak bakayım, ben sana geliyorum. Bir kişi daha var. Sen iki vardı orada. Bak.
Bitti bu.
Bak sıkıyorlar. Daha bir sürü kişi var. Acele etme. Ağzına sıçayım sağda.
Vay, sağdan atış et.
Ben sana dedim var.
Ya oğlum orada yoktu, öbür taraftaymış. Sağ baba.
Alttan gitmiş. Bu iki kişi var. 2'ye 4 mü?
2'ye 4 müymüş?
Ha. Boş boşuna gidelim.
Tamam.
Acele ettik aslında.
Yo, acele etme.
Dürbün yok.
Dürbün yoktu ya.
2x'te de ancak bir mermi tuttururum o sen vurduğuna.
2x bende olsaydı en azından ben yine tuttururdum birkaç kişi.
<coughs> Benim 2x'im ta adamlar randıman almıyor ki bende. Az bir şey gördüm, ateş etmeye başladım. Kimse televizyon izlemiyorsa niye açık?